Öncelikle Kurtlar Vadisi Vatan filminde emeği geçen herkese hem sinemada hem televizyonlar karşısında bizleri izleyen değerli seyircimize ve TRT'mize teşekkür ediyorum. Ayrıca bu vesileyle bizlerden desteklerini esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkürlerimi arz ederim. Filmimiz TRT sayesinde Türkiye'de internet ortamında Orta Doğu ve Balkanlar'da büyük ilgiye neden oldu. Hele ki günümüzde bizlere set koyuluyor. Dizilerimizin yayınları yasaklanmaya çalışılıyor. Biz bu duvarları aşmış olduk. Suudi Arabistan'da sevenlerimiz sayesinde tüm gece TT olduk. Demek ki insanların göz zevklerine ve gönüllerine set koyulamıyor. Çok şükür biz bu duvarı aşmış olduk böylelikle. Bütün izleyicilerimize bu vesileyle tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah yeni işlerimizde, yeni projelerimizde insanların gözlerine ve gönüllerine hitap eden güzel işler yaparız. Açıkçası kanal yönetimi öyle uygun gördü. Onların tercihi oldu. Bana kalsa Kurtlar Vadisi'nin müdavimlerinin, Kurtlar Vadisi dizisinin müdavimlerinin tercihi olan Perşembe günü yayını olsaydı belki daha fazla izlenmiş olabilirdi. Ancak Salı gününde de mahsur olmadığını görmüş olduk. Seyircilerimiz o kadar özlemişler ki gün farkını önemsemediler demek ki.
Son zamanlarda en çok duyduğum soru: Kurtlar Vadisi ne zaman ekranlara gelecek, ne zaman dizimizi tekrar izleyeceğiz? Artık bir tarih vermekten imtina ediyorum. Kanallarla görüşmelerimiz devam etmekte. Neticelendiğinde elbette ki yine sizlerle bu vesileyle paylaşmış olurum. İnşallah gelecek sezona diyoruz. Evet, birkaç projemiz var. Daha öncesinde duyurusunu yapmıştık. Bir Hint yapımıyla ortak çalışacağımızın duyurusunu. 3 sinema filmi projemiz var. Co-production yapacağız. Hayırlısı. Ayrıca Türk televizyonlarında dizi olarak 3 projemiz var. Onları da hayata geçirmek için çabalıyoruz. Bir de uluslararası bir proje olan, senaryosunu benim yazdığım, Mevlana Şems'in hikayesini anlatan bir dizi projemiz var. Bu uluslararası bir proje olacağı için gayet heyecanlıyım. İnşallah orada Şems karakterini canlandırmayı düşünüyorum. Nasip olsun. Hayırlısı diyorum. Teşekkür ediyorum. Her şey için teşekkür ediyorum. Niyetimiz güzel. Umarım işlerimiz de güzel olur.